Oo, tatlı da mı yaptın Safiye? Benim için mi yaptın yoksa?
Senin için baba, şekersiz.
Bazı şeyler hiç değişmiyor.
Canım. Ne oldu? Daldın.
E, suyum bitmiş de ondan.
Vereyim ben sana su.
Dur dur ben vereyim.
Esat, şey benim çok tuvaletim geldi de. Burada yaptırmaz şimdi ablam. Kalkalım mı? Ama ama çaktırma.
Tamam.
Gülben, iyi misin? Çok iyiyim. Terlemiş gibi gözüküyorsun. Hormonlardandır herhalde ya.
Ee, şey biz hiç tatlı almasak, müsaadenizi istesek olur mu? Yani sabah iş var erkenden malum. Annem de evde yalnız şimdi, bırakmayalım. Hikmet baba sen burada mı kalacaksın?
E biz buradayız artık. Merak etme Gülben, sofrandan iki boğaz eksildi.
Aşk olsun ama ya.
Esat hadi. Hadi.
Hadi biz müsaadenizi isteyelim. Kalkalım.
Esat'cığım dikkat edin kendinize, olur mu?
Tamamdır.
Tebrikler tekrar.
Abla çok güzeldi her şey. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Ne demek Gülben?
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi iyi geceler.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Gülben sen iyi misin kardeşim?
Evet abla iyiyim.
Sıkışmış da biraz.
Allah Allah, girsene şurada Gülben, niye gidiyorsun?
Yok yok abla evde girerim ben. Hadi hoşça kal, kapat sen.
İyi tamam. Teşekkürler her şey için.
Şunları.
Sağ ol. Hadi koşun koşun.
Hadi.
Tamam.
Tamam.
Kızı olacak.
Gülben.
Esat, Esat beni hastaneye götürdü. Ah, Bebeğimize bir şey oldu.